Babatinho, Babakinho yaralı ki.
Zımbırlak neydi?
He?
Zımbırlak neydi?
Abim mi? Arabaya yıkatacak. Arabayı yıkatacak.
Ha,
Babatinho, Babakinho. Şöyle yapalım azıcık size. Anneannem gözükmesin yani. E Babatinho, Babakinho. Hadi başlayalım. Buraya vurmayacağım. Belki üzerinize vurursam. Bir şey olur mu? Olmaz. Şuraya vursam. Tamam, bir şey olmaz. Şuraya. Tamam, bir şey olmuyor. Ya Babatinho, Babatinho. Ah. Babatinho, Babatinho vurdu.
Kapı, kapıyı bakınma. Kapıyı ört. Kapıyı açık bırakma.
Tövbe estağfurullah. Kapıyı örttük anneanne. Eskisi kadar zevk almıyorum dostum. Ben bilerek bu top büyük diye oynuyorum. Yoksa başka topla oynayacağım. Şununla arkadaşlar. Bu da bayağı sert arkadaşlar. Kağıt olduğuna bakmayın. Bunu anı. Anı öyle kes. Dur bakayım. Bunu azıcık oynayacağım. Oğlum ayağım artık hani o büyük topa alışıyorsun ya, sonra ayağın çok büyük geliyor. Ay küçük. Ama güzel yine de top. Görmediniz. Tamam. Kino, Babatinho. A S M R. Arkadaşlar, sizinle bir challenge videosu yapacağız. Diğer videoma geniş özet yapmıştım. Geniş Portekiz milli maç. Portekiz Türkiye milli maç özeti yapmıştım. Şimdi diyorum ki şu arkamdaki, yani tam şu parmağımın olduğu üzerindeki
O kadar büyük niye konuşuyorsun?
tabureye içine atmaya çalışalım. Ayakla tabii ki. Elle değil. Elle babaannemle. Şimdi onları Arkadaşlar bu arada ilk önce size göstereceğim atarsam. Ah. O.
Hani yapıyorlar ya easy. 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 Easy neydi? Easy. Impossible'dan ortada bir şey daha var. Easy. Zor muydu o? Çok zor. Çok kolay. Çok zor. Kolay. Zor. Çok zor.
Sen ne telefon
Baba Kenya, Baba Tina. He, hard. Hard, dur pardon. Sonunda ve hard. Hani yapıyorlar ya. O topla impossible. Bak bu easy impossible bak. Top şurada gördün. Görmüyorsun.
Çok konuşuyorsun.
Arkadaşlar top kaçtı. Yani i i i i gel buraya.
Düşürürsen telefonu.
Başardın.
Telefonu düşürürsen.
Ya sakin, ben düşürmem. Arkadaşlar pardon. Benim de saygı diye bir şey yok da. Kusura bakmayın. Büyüklerimiz diyor. Abi gel öp, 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 öp. Bir dakika çok önemli. Abi gel elini öp. Of. Ay dur yanlış yaptık. Sol abim benim. Abi para. Ya bayramdasın. Para verir insan. Anasını sattımın yerinde ya. Para verir insan be. Para yani. Para. Para. Para diye bir şey var. Money money. Money euro ver bari ya. Euro. O düşündüm. Ne yapayım? Anam. Lan dur bak. Aslında çok tanıdığız yani. Tanıdığız sonuçta. Bakabilirsin. Şaka şaka. Tabii de bakmayın. Tamam Babatinho. Allah sallandı. Oo. Oo. Oh, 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 oh,
Ne telefonu da
Arkadaşlar bakın. Şu elim ben arkaya çektim. Şöyle. Babatinho o kadar çabuk atacağını bilmiyordu. <laughs> Ya Babatinho'yum ben, rahat olsanıza ya. Babatinho, Babatinho, Babatinho. Babatinho, Babatinho. Ama bunu bir yukarıya daha koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Bence ama bu ilerlemez. Bu cidden. Dur ama. Bak seni vururum. Onun deprem oldu, dur. Dur lan. Onu dur. Dur. Oo. Dur lan. On. Arkadaşlar dur. Deprem oluyor. Şu an top onun deprem oluyor lan. Arkadaşlar baksanıza sallanıyor. İçeriden gülüyorlar ama. Baksanıza arkadaşlar sallıyor. Arkadaş ooo. Arkadaşlar. Çok pis salladı, dur. Dur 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 baba Kenya baba Kenya. Bir eksik yok. Ekran kırıldı da. Yani kırılmadı. Ekran azıcık incildi. Ona birazcık uzattım. Babatinho'ma yapacak bir şey kalmadı ya. Babatinho, Babatinho. Çarpım tablosuna yazmışım. İmzamı da atmışım. Az önce mükemmel soktum. Ah. Oh, ee. Burada ooo çok iyi yer buldum. Topu göremeyeceksiniz ama relax olun. Ben de yani bak. Arkadaşlar benim karnım acıktı. Babatinho'lar. Ah direkt.
Ne yaşaması?
Babatinho'lar. Benim karnım acıktı. iki üç saat daha iki iki bak iki ö, ö. Şu lafı söyle artık. Deprem. Sallıyor.
Tamam da.
Top bende güvende.
Top mu oynarsan televizyon mu seyrediyorsun?
Ay televizyon.
Düşer dibine, dibine düşüyor.
Aa. Düşmez.
Bir düşürse, kıyılırsa ne yapacaksın?
Anneanne ekran kırılır. Ekran kağıdını çıkarırız. Ekran koruması var. Koruma var.
Ama bir de düşürse.
Ananın örekesi.
Düşürse kayışma. Televizyona, telefonumu aldım.
Baba tinyolar düştü mü bilmiyorum. Kusura bakmayın baba tinyolar. Baba tinyo, baba tinyo, baba tinyo. Sakın hareket yapayım deme arkamdan. Fıçık. Aa.
Telefonu ver bana.
Anneanne bir sus azıcık ya.
Top oynarsın ver.
Ya bir sus. Top oynamıyorum.
Kapatı da patlat diye.
Ay.
Götür, bize de götür.
Patlatmadılar ki. Baba tinyolar. E, şurayı saklayayım da ben. E, çok komik sevgilim. Ay Rabona da ayağım kırıldı. Rabona da ayağım kırıldı. Pazar günü maç var. Hem de esnafla. Olmazsan olmaz. Bir ben çiçekliyim. Birazcık konuşmayalım. Bu anki sıcak. Bir dakika, hangi saniye bu? on bir yirmi bir değil. Benim kulaklığım arkadaşlar. Arkadaşlar arkadalar arkadalar pusuyorlar.
Ama bu arada ne yazık ki kendi telefonum G G. Cidden. Tamam arkadaşlar. Yeter mi bu kadar bebiş? Ben yetti amına. Görüşürüz.